Var var var. Nasıl lan, nasıl lan?
Hayırlı olsun.
Bugün itibariyle artık Hakkari'den, Yüksekova'dan, Şemdinli'den, Başkale'den aktarmasız Batı illerine otobüs seferlerini başlatmış bulunuyoruz ve biz heyecanını yaşıyoruz aslında. Yaklaşık bir yıldır bu projenin üzerinde çalışıyorduk. Pandemi koşullarının vermiş olduğu gecikmelerle de beraber bu yıl itibariyle başlatmış olduk seferimizi. Her gün Yüksekova'dan Mersin'e, Adana'ya, Antep'e, Diyarbakır'a, Tarsus'a tarifeli seferlerimiz devam edecek. Ve bundan sonraki dönemlerde de diğer illerimize de aktarmasız olarak seferler düzenlemeyi planlıyoruz. Zaten bizim ciddi anlamda Yüksekova'dan, Hakkari'den yolcumuz vardı ve bu yolcular aktarmalı olarak geliyordu. Aslında biz buraya gelip yolcu kazanmak için değil, zaten var olan yolcularımızı konforlu taşımak için geldik. Şu anda da mevcut yolcularımızı Van'a aktarma yapıp Van'da bekletip ulaştırmak yerine onların ayağına bu hizmeti getirdik ve yine aynı yolcu kitlemizi buradan aktarmasız olarak daha kısa ve daha konforlu olarak taşımaya devam edeceğiz. Araçlarımızın hepsi 2+1 ve 2021 model. Son model araçlarımızla Hakkari halkına hizmet vermekten de mutluluk duyacağız. Bu aslında ilk başlattığımız bir proje seferi. Zaten biz de biliyoruz ki Hakkari, Yüksekova, Şemdinli halkının ciddi anlamda güney bölgesiyle ticaret alışverişi var Antep, Mersin ve civarıyla. Onun için aslında proje seferi olarak başlattık ama bunun akabininde Karadeniz, Marmara ve diğer Ege, Akdeniz bölgelerine de seferler planlamayı düşünüyoruz.
Herkese çok teşekkür ederim bu konuda. Böyle güzel bir şey yaptıklarından dolayı memleketimize hayırlı olsun. İnşallah daha güzel şeyler de olur zamanla. Yani daha önce buradan Van'a gidiyorduk. Sıkıntı oluyordu bizim için. Şimdi daha güzel oldu artık. Burada direkt istediğimiz yere gidebiliyoruz. Bu konuda yani hepimiz için çok iyi oldu. Çok teşekkürler. Çok sağ olun bu konuda. Memnuniyetimizi dile getiriyoruz.
Sağ ol.
İnşallah bundan sonra halkımız için güzel bir hizmet. Yüksekova'dan Van'a girmeden Mersin'e, Mersin'den direkt Şemdinli'ye, Şemdinli'den direkt Mersin'e. Her gün saat 5'te Yüksekova'dan Mersin'e, Mersin dönüşü saat 12'den direktmen Şemdinli'ye. Şemdinli'den saat 3.30'dan tekrar Mersin'e, Yüksekova'da saat 5'ten hareket. Milletimiz için, halkımız için inşallah bundan sonra güzel bir hizmet vereceğiz. Halkımıza hayırlı ve uğurlu olsun. Yüksekova, Gevaş, Tatvan, Bitlis, Batman, Diyarbakır, Urfa, Antep, Osmaniye, Adana, son durak Mersin. Ya Allah. Ya Hudayı hak.
Vallahi çok mutluyuz. Böyle bir sistem yapan kişilerden çok teşekkür ederim böyle kişilere. Daha önce buradan Van'a, Van'dan da Mersin'e doğru gidiyorduk. Bizim için yol çok sıkıntılı geçiyordu, zor geçiyordu. Arabalar dar geliyordu bize. Şimdi direktmen Gülpınar yolundan direktmen Mersin'e yol yaptılar, yani otobüs yaptılar. Bu durumdan çok memnunuz. İnşallah bunlardan daha güzel olur, daha öbür firmalar da güzel olur. Teşekkür ederim.
Biz gayret edeceğiz, rızkı Rabbim verecek. Ama dediğim gibi gerçekten ilk olmak her zaman kazandırır.
Kesin.
Teşebbüsü bu olayı görüp onlar da dahil olacak ama dediğim gibi ilk giden kazanır.
İnşallah, inşallah. Evet. Tabii.
Güzel bir olay. Rabbim muvaffak.
<laughs> Ne?
Ben uçaklara karşı benim bir davam var, bilmiyorum uçağı.
Uçağı bilmiyor zaten hiç.
Ben sizin en sağlam müşteriniz benim.
Kesinlikle çok doğru söylüyorsunuz. Diğer firmalardan da bu yönde girişimler muhakkak ki olacak. Çünkü burası görülmesi gereken bir potansiyele sahip.
Aynen, aynen.
Ciddi anlamda Yüksekova'da da ticaret yapan girişimler de var ve günübirlik Antep'e giden, Mersin'e giden çok ciddi sayıda ticaret erbabı insan var.
Aynen.
Bunları görmezden gelmememiz gerekiyordu. Aslında bir yıl önceden beri beklediğim, yapmak istediğimiz bir projeydi ama pandemi koşulları vesaireyle ancak başlayabildik.
Aynen.
Hayırlısı.
Yani çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. İnanıyoruz ki çok çok daha güzel
İnşallah.
İnşallah. Hayırlısı Allah'tan.
seferler açacağız buraya.
İnşallah. Hayırlısı Allah'tan. Sevdiğimiz, saydığımız bir dostumuz.
Yüksekova'nın eski esnaflarından, bölgede sevilen bir insan. Yani her ne kadar bölgeler, bizim bölgede firma bazlı değil, insan bazlı, yani daha doğrusu ticaret yapılır. Yüzü var insanların yanında. Yani Rabbim muvaffak etsin. Bence herkesin kazanacağı bir proje.
Allah razı olsun. Amin cümlemizi.
Güzel de akıl edilmiş. İnşallah ileride biz de iştirak ederiz belki.
Amin inşallah.
Çok mutluyuz böyle bir proje olduğu için. Daha önce Van'da hani çocuklarla, eşyalarımızla rezil oluyorduk Mersin'e gidene kadar. Şimdi çok şükür direkt gidebiliyoruz rahatça. İnşallah başarılarının devamını bekliyoruz.
Açısından da çok ciddi anlamda geliştirmesi oldu bu araçlarda.
Hayırlısı olsun.
41 koltuklu.
Biz şu an Yüksekova'dan direkt Mersin hattı servisi açtık. Best Van Tur Genel Müdürümüz Sayın İrem Hanım bu fırsatı verdiği Yüksekova, Hakkari, Şemdinli halkına gerçekten de çok güzel bir hizmet olacak Allah'ın izniyle.
Aynen.
Eskiden biz buradan yolcumuzu Van'a gönderiyorduk. Van'da 2-3 saat bekliyordu. Bagajıyla beraber bayağı bir rezalet çekiyordu. Artık yolcu Yüksekova'dan binecek. Diyarbakır, Mersin, Antep, Adana, Osmaniye, Urfa, Hatay istediği yerde inebilecek.
Az kaldı.
Gerçekten Yüksekova'ya önemli bir hizmet, önemli bir konu. Yani Yüksekova'yı şereflendirdiniz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bizim insanlarımız gerçekten mağdur oluyordu.
Biz şeref aldık. Biz şeref aldık.
Yani şu anda Mersin'de ciddi bir Hakkari kitlesi var.
Evet.
Bu açıdan yani bunu değerlendirmeniz bizim için de bir hizmettir. Bu arada Abdurrahman Bey'i de yine
Eksik olmayın.
Teşekkür ederim.
Kesinlikle, kesinlikle. Biz zaten aslında yine Yüksekovalılara güvenerek burayı açtık.
tebrik ediyoruz. Evet. Evet.
Başta Abdurrahman Bey olmak üzere
Sağ olun.
Evet.
Teşekkür ederim.
buranın halkının bizim markamıza olan desteğine ve sevgisine güvenerek açtık. Mesela en küçük vereceğim örnek restoranlar olarak verelim. Şimdi biz dünden başladık. Buraya Antep'ten gelen, Urfa'dan gelen tatlıları getirmeye.
Evet.
Daha öncesinde aktarmalı gelirken yolda, evet, yolda ciddi anlamda telef olduğunu duyduk mesela.
Mersin'den balık yiyecek. Evet.
Dünden beri oranın esnafı bile ciddi anlamda sevindi. Artık rahat direkt göndereceğiz diye.
Evet.
Yani evet, biz ulaşımı sadece tatil amaçlı değil, insanların hastaneye gitmesi, ticaret yapması açısından değerlendirdiğimiz için ulaşımın bir şehre ticari açıdan çok büyük desteği
Nasıl?
Aynen, aynen, aynen.
oluyor. Biz de bunu ayağa getirmek istedik.
Aynen.
Çünkü bugüne kadar zaten Yüksekova halkı her zaman bizi tercih etti.
Evet.
Best Van yolcusuydu zaten. Hep Van'a gelip otobüsümüze seyahat ettiler. Artık bizim gelme zamanımız dedik.
Evet. Evet. Yani siz bizim önümüzdeki tüm yolları kapattınız.
Eksik olmayın.
Yani bizim hemşehrimizsiniz, başkalelisiniz. Onun dışında Sizin getirdiğiniz otobüsler gerçekten son model
Kesinlikle, aynen öyle.
Evet, 2021 model.
araçlar. Yani onun için sizi tercih etmememiz için herhangi bir neden yok.
Çok çok teşekkür.
Ama fiyat fazlaysa da hemşerimizsiniz deriz ki fiyat fazladır. O öyle bir bahanemiz de yok.
30 kağıt, 30 kağıt indirim.
Yani yabancı firmalar daha fazla pahalıya gidiyor. Siz daha uyguna
Şöyle bir örnek vereyim.
He.
geliyorsunuz.
Tabii tabii.
İnşallah.